Merhaba sınav mağduru. Seninle kısa bir konuşma yapmak istiyorum. Bir evin olsun ister misin? Sadece sana ait, böyle içinde çok güzel anılar yaşadığın, hiç kimsenin gelip müdahale edemediği, hatta belki de çok güzel bir insanla beraber kurduğun, belki çok güzel yavrularının olduğu, geçim sıkıntısı çekmediğin, gönlünce eğlenebildiğin, mutlu, mütevazı ama huzurlu bir evin olsun ister misin? O zaman sana küçük bir sır vereyim. Şu an çalıştığın her saat, o çok yorucu gelen sınav maratonu aslında o güzel evi ya da hayalini kurduğun geziyi yapabilmek için küçük küçük biriktirdiğin bir kumbara gibi düşünebilirsin. Çalıştığın her saat o muhteşem evinin güzel duvarlarının bir tuğlası. Tek tek örüyorsun aslında o evi. İnce ince bütün detayları düşünerek. Çok yoruluyorsun. Haklısın da çünkü gerçekten yorucu. Ama kolay olan neyin zevki gerçekten çıkar ki? Bir gün arkana dönüp baktığında iyi ki diyeceksin. İyi ki yorulduğumda pes etmedim. İyi ki devam ettim savaşmaya. Pes etmek kolaydı, önüme gelen ilk seçenekte vazgeçmek. Ama ben zoru seçtim. Aslında dert zor olan değil, dert güzel olanı seçmekti. Evet, tatlı güzel sınav mağduru arkadaşım. İnan hiçbir şeyi yalnız yaşamıyorsun. Birçok imkansızlık içinde hepimiz en güzel imkanları kurmaya çalışıyoruz. Hatta belki de yoktan var etmeye çalışıyoruz. O yüzden yorulduğunda, bıktığında o güzel evden bir anıyı hatırla. Hayallerine ne uygunsa. Doğrusu yanlışı yok bunun. Herkesin hayalleri var, herkesin umutları var, beklentileri var. Senin beklentin neyse. Onun için sınav masasına oturduysan ve bu videonun başına gelip zaten bir arayıştaysan demek ki zaten yapıyorsun aslında bir şey. Geriye sadece gerçekten gerekeni yapmak kalıyor. Yani en mükemmeli. İnce ince işlediğin o güzel evde, hayalinden bile güzel bir hayat yaşaman dileğiyle. Şimdilik zor, yorucu bir maraton ama umarım bir gün her şeye değdi, iyi ki yaptım dediğin o güzel evin penceresinden izlersin en güzel manzarayı. Şimdilik hoşça kal.